Ya bunlar çok güzel abi.
Ya bakar mısın şuna be?
Bu kurt değil mi yani?
Kurt abi bu ya. Wolf dog.
%70 mi %60 mı ne genleri kurt.
Bu kurt ya. Boş ver gen %70. Kurt bu ya.
Oh my God, Ronnie.
Bakar mısın oğlum şuna?
Ananı sikeyim ya. Abi baksana şöyle bir şeyle dolaşıyorsun.
Baba.
Oy.
<laughs> Ya bir de yavru haline bak garibimin götüşünü yediğim ya.
Aa, selamun aleyküm.
Selamun aleyküm. Au.
Bir tane var bunda çok iyi. Uyuyorlar beraber ama tipini görme yani.
Bu biraz olmamış.
Ha, bu biraz daha köpek.
Bu biraz tilkiye dönmüş ha.
Çoban kurdu.
<laughs>
Çoban kurdu.
Bak bak bak.
Bak.
Ya.
Uluyor bak.
Oğlum çok karizma hayvan ya.
Abi bu ayrı bir şey. Bunun yanında senin de havan söner. Bu da olmamış gibi ya. Yemin ediyorum böyle bir şeyle kalmak istiyorum ya. Oğlum oy.
Gözleri görüyor musun? Bak gözleri görüyor musun yansımadan?
Ama bu var ya normal evde yaşamaz yani. Bu harbi bahçe lazım buna.
O yüzden diyorum ya oğlum.
Bak kimisi de zargana gibi bak.
Baksana. O şey abi ona biraz. Baksana bu işte bu. Oy. Şöyle bir foto attığını düşünsen.
Bu telif yemiş. Ama gelişe bak.
Tatlı lan bu. Bir şey söyleyeceğim. Yasak mı bu ya?
Değildir ya.
Abi yok ya şöyle
Niye yasak olsun?
Lan ben Ümraniye'de gördüm amına koyayım bundan. Sokak köpeği geziyordu.
bana şey dediler. İlk başta abi bunlar yasak dediler. Sonra çocukla konuştum. Ya o fotoğrafı da var yani şeyle. Abi yok yasak değil dediler ama bulması zor dediler yani. Ama istersen şey onun babası şey veteriner mi şey mi ne o şeyi yapıyormuş.
Ama bulunur ya.
O yüzden var bir sürü çevresi. Baksana abi bu Jon Snow'un köpeği var.
Sahiplenseydin. Oğlum dur muhabbet ediyoruz amına koyayım. Al köpek bende değil. Şu sohbet ediyoruz ya. Duyar kasmayın 2 saniyeden. Çok karizma hayvan.
Ama şey diyorlar. Bunu yavruyken alacaksın ki şeyi alışsın diye.
So this is Keisha.
Çünkü yetişkin aldığın zaman Emre şuna buna oturtmak çok zor oluyormuş dediler.
About 75% wolf. She is very sweet.
Evet tabii şimdi ben karakterlerini falan huylarını suylarını bilmiyorum. Yani nedir? Mesela atıyorum ben Sibirya kurtlarına hep üzülmüşümdür.
Heh.
Türkiye'de yaz sıcağında hayvanlar ha, ha, ha diye geziyor. Bazı köpek cinsleri uygun değil yani coğrafyaya. O yüzden onlara hep bakmak lazım. Huyu ne suyu ne bilmem nedir. Ya bu şu an
Karakterden karaktere de değişiyor. Çocuk mesela şey demişti. Bir tane geldi demişti. Çok sakin, hiç böyle şey yapmıyor. Bir tane geldi deli amına koyayım falan. Biri böyle bildiğin golden gibi seveceğim falan.
ha, Ümraniye'de arkadaşlar bakın şunu bazen yanlış anlamayın. Mesela ben chatte bir şey görüyorum. O kişi ismini biraz söylemiyorum. Hani böyle tepki gösteriyorsam o kişiye özel olmuyor. Şu an beynimiz bizim artık yayıncı olarak şey çalışıyor yani. Mesela şunu izliyorsun. Sen diyorsun Holmes bana diyor ya abi var tanıdığım hani ayarlayayım diyor, sahiplen diyor. O an benim beynim şeye gidiyor hemen. Hani şimdi oturup böyle amına koyayım gidip barınaklarda yüzlerce hayvan var sahiplensenize duyarı kasacak adamın yorumu geliyor aklıma. Ben ona cevap veriyorum. Hani o chat'teki kişiler o yüzden üstüne alınmasın bazen. İsmini söylemeden direkt o yorumdan varsayım çıkartıp cevap veriyorum. O kişilere yüklenmeyin hemen. Belki dediği gibi sokakta Ümraniye'de gördüğüm kurttan bahsediyorum. Onu sahiplenseydin demiş olabilir. Sonra günahına girmeyeyim kimsenin.
Oy. Abi bu bayağı kurt ya. Yanında da kedi var ya bunu.
Oğlum bırak lan kediyi. <laughs> Hayvanlar böyle iri yarı hayvanlar değil. Biraz daha böyle sinek tipli yani.
Evet.
Evet ya Sibirya kurtları sıcağa soğuğa dayanıklı ama Sibirya kurdu oğlum o. Caddebostan kurdu değil yani <laughs> baktığın zaman. Bir noktada o hayvanın harbiden yazı bizim bildiğimiz Antalya yazı değildir.
<laughs>
Ne bileyim İzmir yazı değildir yani. 40 derecede.
Bunlarda öyle bir şey yokmuş ama yani.
Yoktur. Saçmalama, çok iri hayvanlar bunlar.
Babu iyiymiş o.
Bu var ya.
Bir hayvanın iriliğini patilerinden ve bacaklarından biraz kestirirsiniz. Benim iriden kastım al sana al amına koyayım. Şu hayvan şimdi bunlar iri ise bu ne? Dur.
İnsan iriymiş oradaki.
Yani bir sürü hayvan var öyle. İriden kastım bu. Bunlarla kıyaslıyorum. Çoban köpekleri işte ne bileyim. Ya şimdi Danua da mesela dev gibi bir hayvan ama iri değil. İnce uzun. İrileri de var ama genel olarak değil. Neyse dur bakayım. Var öyle çok hayvan var ya. Anadolu aslanı aslanı öf. Ayı sanıp vuruyorlarmış. Rottweiler o da cins cins.
Abi ikinci ayı.
Kafka. Hı? Bu ay ay büyütüyor değil mi? Gözlere bak.
Aynen.
Bak bu iri olacak bu. Oğlum nasıl bir tip bu ya?
<laughs> Bu tipi
<laughs> Garibim ya. Sanki böyle hani bu kedilere takıyorlar ya aslan postu.
Şapka takıyor ha.
Şapka takıyorlar. Onun gibi olmuş lan.
ergenlik dönemi bu belli.
Oy tipe bak.
Ne güzel lan.
Bunu ama harbi alıp basıp gidip ormanda gezdireceksin ya.
Bunda bu doğada koşturacak bu. Çok değişik. Bu kuyruğa muyruğa baksana.
Yok ya, çok güzel hayvanlar ya.
<laughs> Hayvan neye dönüştü ya?
Ama işte şey.
Harbi lan.
Ama çok güzeller ya. Gözleri düşmüş onun. Çok asiller. Baba gelişe bak, gelişe bak. Çakalı görüyor musun çakalı?
Ya böyle bir şey üzerine gelse ağzınla çıkarsın o çatıya.
Sağda o sağda. <laughs> Çakal değil kurt.
<laughs> Abi sen özenle mi seçiyorsun yorum?
Ben özenle seçiyorum ya. Bak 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 bak.
Oy.
Bir tane de bir şey söyleyeceğim.
Bu çocuğu ben nereden tanıyorum?
Bir tane de Türk Bir tane Türk var bak Instagram'da <laughs> Koray'la Beskok karışımı ne amına koyayım.
Koray'la Beskok'un karışımı.
<laughs>
Kimdi o? Instagram'da gördüm. O da böyle kurt besliyor ama hani böyle köy yerinde orman gibi bir yerde besliyor. Manyak köpekleri. Kesin chatte bilen vardır.
Ya direkt kurt besleyen de var.
Oy.
Ama bunlar direkt kurt abi.
Ama bakar mısın şuna ya?
Baksana oğlum amına altına sıçarsın gece sana atarlandın düşünsene böyle. Ağza bak. Ha bu bayağı kurt doğadan zaten ya. O siktir.
Uy, aklım gitti ama. Ya tipe bak. Bak şimdi büyüyecek şey olacak. Ejderha olacak.
Oy çok yakışıklı
Uy.
Oo, bu yakışıklı lan harbi.
olmuş lan.
Bak bu wolf dog işte. Bu biraz daha köpek
Evet bu Wolfdog.
Patilerine baksana zaten.
köpeğe karışık.
Patileri şey yani.
<laughs>
Oy.
Ya tipe bak.
Aa dur bakayım yazmışlar oğlum bakacağım.
Ananı.
Altta gözüküyor muydu lan? <laughs>
Ne oldu lan çüküm var.
Kanka bir şey gözüküyordu da kartal mıydı o neydi o?
<laughs> Ne çıktı, çük mü çıktı?
Yok.
Sabahın 5'inde amına koyayım. Bütün mahalleye.
Harbi düşünsene ya. <laughs>
Aa! <laughs> Ben zaten İstanbul'un dışında oturuyorum ama koyayım. Gene bütün kurtlar inecek.
<laughs>
<laughs> Aleykümselam. Oy baksana bakışa. Amına kodumun çocuğu.
Sen benim attığım kurdu gördün mü?
Bakışı o. Ha.
Esas kurt odur.
Bakayım.
İnanılmaz bir şey. Evde beslenmez o.
<laughs> Ya seninki değil mi oğlum?
Bir dakika bile alsana bir şunu.
Tipe bak ya. Ne yaramazdır bu var ya.
Çok zor abi bunu beslemek.
Ya bunun bir yerde bir sıfatı vardı dur.
1.10 1.10.
<laughs> Ya senin boyun ne lan? Sen kime neyin atarını yapıyorsun?
Çok tatlılar ya.
Kurdu almayacaksın bu arada.
Şşş.
Gideceksin ormana çırılçıplak yaprak koyacağım bir tane.
<laughs> Bekleyeceksin değil mi öyle?
<laughs> Alfalığını kanıtlayacaksın onu.
Bu arada bende Sibirya kurdu vardı.
Ha.
Hatta şey bembeyazdı böyle. O beyazlar bayağı zor bulunuyordu hatta. Biz ona ama Bodrum'da bakıyorduk. Bahçeli ev orada var diye. Bayağı durmadan buzların içindeydi hep yani. Hep leğeni vardı böyle kocaman bir leğeni. Havuzu var gibi düşün hep. Full şey yapıyorduk ona. Paket paket buz. Başka türlü çok zordu.
Evet. Cuma dilsiz dediler. Bu arada nasıl paket paket buz ya?
Ya paket paket buzlar satılıyor ya hani şeylerde.
Tamam.
Bar buzu gibi düşün. Durmadan onları şey yapıyorduk.
Ha, destek atıyordunuz öyle.
Alıp. Aynen. Yoksa çok pert oluyor.
Soğuk.
Ya o hayvana da eziyet, size de eziyet ya. Zor yani. Oy. Bu arada abi harbiden istiyorsan bir soruştururum. Ben alacaktım da bu evde bakılmaz yani.
Evde olmaz abi bu köpek. Evde o yazık yani.
Bunun senin gibi 900 metrekare <clears throat> bahçe lazım.
Kangal mı la o? Ha, kangal. Bu ikisi nasıl buluştu? <laughs>
Abi FF kaybetti ama FF kazandı, nasıl oluyor lan? Sustu değil ya. Neyi sustum oğlum? Siz ne yaşıyorsunuz? Ben şu an şeyi düşünüyorum. Nereden sahiplenebiliriz? Yok mu acaba terk eden merk eden bir tane barınaktan bulalım ya?
Benim dediğim satın alma değil bu arada.
Biliyorum biliyorum. Senin dediğin o değil de. Bak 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 bak. Yemek kavgası.
Oha ne yiyor ya?
Фенрир. И вот смотрите какой. Уже и нос ему чуть-чуть поцарапал. Смотрите какой. Ты чего бурчишь? Я тебе не разрешаю. Да я тебе не разрешаю, я тебя наругаю. Если ты так будешь себя вести, лучше встать, а то в лицо прыгнет.
Bildiğin konuşuyor bu ya.
Aa, ne vuruyorsun lan hemen köpeğe?
Abi gidiyoruz.
Push hem kendin darlıyorsun hem amına koyayım tokat atıyorsun ya. Göt. Ay yemişim onun üstünlüğünü ya.
Hiç saldırmıyor da.
Allah Allah. Çok asil hayvanlar ama.
Gideceksin Alemdağ Polonezköy'e. Bak dediğim çırılçıplak.
Abi tam...
Önce sürüye katılacaksın.
<laughs> Ya kendim hep hayal ediyorum değil mi öyle? Gidelim mi bütün ekipçe çılçıplak soyunalım. Harbiden dediğini yapalım. Koyalım da yaprağı.
Yapalım abi.
Tamam, geceyi orada geçirelim yüzüstü yatarak.
<laughs> Sabah geberiyoruz hepimiz.
Ondan sonra eğer etrafa da dökelim yarım kilo bir kilo böyle kıymalı parçalarını koyalım. Geldiler mi amına koyayım sürüne sürüne böyle avluya avluya bağlarız lan.
Abi bak hallederiz. Biz de onlara kendi şeyimizi kanıtlayacağız. O uludu mu sen daha çok uluyacaksın.
Evet, alfalığı koyacağız değil mi ortaya?
Arr.
<laughs>
Aynen aynen. Alfalığı koyacaksın. Orada lider benimi alırsan
<laughs> Akşamda haberlerdeyiz amına koyayım.
5 tane salak ormanda öldü.
5 tane Twitch yayıncısı çıplak bir şekilde ormanda bulundu. Üzerlerinde kurt tüyü kalıntıları vardı.
<laughs> Yaprakla aletlerini gizlemişler. Aralarından biri çam yaprağı.
<laughs> Hey Allah'ım ya. Akşama kurtlar da mı parçalandı? Yok lan. Hayali bile güzel. Köpekleri fısıldayan adam var oğlum öyle tip. Bir tane yabancı bir herif vardı. Kurtları yavruyken uğulatmayı öğretiyordu. İzlemiştik onları bir ara. Şimdi o yüzden açmıyorum tek tek.
Ha, yabancı Tarzan vardı. Aslanlarla yatıyordu.
Ha, onlar zaten efsaneler ya. Çok özeniyorum onların hayatlarına.
Sen Belçika kurtlarına baktın mı hiç?
Belçika kurdu hangisiydi? Belçika kurdu.
Onlar da bayağı güzel. Kocamanlar ya.
Bak bu da benim dediğim aslında. Oğlum bu nasıl bir şey lan? Bu da güzel. Ben Akita, Amerikan Akita'sı çok seviyorum da işte biraz şeyler. Değişik karakterleri. Baksana tiplere abi, yavruları falan inanılmaz tatlı ya. Baksana oğlum sıfata.
Ya benim arkadaşımda Akita vardı. Çok saldırgan ya.
Çok saldırgan biraz işte. Şeyini çok koruyor sahibini. Geri kalanlara çok alışamıyor.
Abi her yerimizi parçalıyordu çocuğun evine gidene kadar.
Evet. Sizin o dediğiniz Japon Akita'sı. Hachiko muydu filmin adı?
Japondu.
Şu o. Bununla bu aynı değil.
Evet bundandı.
Bu Amerikan Akita'sı, bu Japon Akita'sı diye biliyorum, hatırlıyorum. Ama şunun asaleti yani bir değişik. Kalça duruşu, kuyruğu muyruğu. Sana abi şuna. Daha böyle minyon bir köpek, atılgan bir köpek.
Okuyorum yorumlarınızı.
Bu evet. Bir tıraş mı olmuş ya?
Yok lan böyle kısa tüylü bunlar ya, uzun değil ki.
Şeyler de güzel bak, dogolar.
Ha.
Ha, şimdi onu diyecektim bak, Dogo Arjantinolar da bayağı sağlam.
Dogo Arjantin yasak mı şu an?
Yasak.
Yok la. Niye yasak olsun?
Yasak.
Yo, listede var da şey yani eskiden olanlar ne yaptı bilmiyorum ama listede var.
Son dönemlerde çok köpek yasaklandı ya.
E abi dövüştürüyorlar, şey yaptırıyor, azdırıyorlar köpekleri.
Ya tabii canım, şerefsizler ya.
Enteresan bu da. Biz besliyoruz mu? Neyse canım bakarız. Bu şu an köpek muhabbeti öyle anlık gelişti yani. Geçen gün o bizim Alman kurdunu benim bahçeye geleni alamadım ki ya. Bir niyetlendi. Bir zorluklarından bahsetti. Dedim ki bak sahiplendirmek istersen fabrikaya falan götüreceğim gibi düşünceye girersen ben dedim ona gözüm gibi bakarım. Ver ben alırım. Ama vazgeçti sonra. Oğlu biraz üzülmüş. Ağlamış.
Aga be. Ama o kurt türlerinin hepsine yavruyken alın diyorlar yani.
Tabii tabii yavruydu o zaten.
Büyüdükten sonra şey yapmak zor oluyormuş.
Ya çok önemli onların hem eğitmek zor hem işte onların kalçaları, kulakları mesela kurtların böyle inatla böyle kulaklarıyla oynuyorlar. Düşüyor kulaklar sonra falan.